Arkadaşlar, müdür bey bakın ben müsaade etmeden bir daha cevap ver.
Taksi var yani. Yani görüntüde taksi var ama Sayın Başkan.
Tele, mikrofonu kapatır mısınız? Saygısızlık yapıyorsunuz bakın.
Yok yani siz de bir şey söylüyorsunuz, örnek veriyorsunuz yani.
Üçüncü defa saygısızlık yapıyorsun. Mikrofonu kapatır mısın?
Ben saygısızlık yapmıyorum Sayın Başkan.
Ya saygısı, siyaseti başka yerde yap. Kapat mikrofonunu, bekle. Başka sorular sorarım, altından kalkamazsınız. Onun için bırakın. Bu siyasi meselelere girmeyin. Kimse kimseyi aldatmasın kardeşim. Tek dert ne biliyor musunuz? İmamoğlu bunu yapmasın. Tek dert, her işte olduğu gibi. Tek dert, İmamoğlu bunu yapmaz. İmamoğlu güzel bir şey göstermez.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Ben size bugün bir soru sorayım, tarihe not düşelim. Kesinlikle taksi ihtiyacı yok mudur diyorsunuz?
Ölçemezseniz, bilemezsiniz.
Ya bırakın şimdi ama felsefe yapmayalım.
Evet.
Taksi ihtiyacı size göre var mıdır yok mudur?
Bunu ölçerek anlayabilirim diyorum ben. Sayın Başkanım,
on dokuz sene görev yaptınız, ölçmediniz mi?
ölçmeye çalışıyoruz. Onun altyapısını hazırladım, evet.
Hala ölçmediniz mi? Hala ölçmediniz mi on dokuz?
İşte size size bıraktık. Siz ölçün.
Biz ölçtük. Biz ölçtük, biz kanaat getirdik. Biz ölçtük, kanaat getirdik.
İşte
Siz on dokuz sene boyunca ölçmediniz mi?
ölçtük Sayın Bakan.
Tamam, ben de diyorum ki ölçtünüz.
Evet.
Taksi ihtiyacı var mıdır?
Ama bu ölçüm, ölçümün yolunu yaptık biz.
Peki.
Şimdi özür diliyorum Sayın Başkanım.
Cevap alamadım müdür bey.
Bakın yani istediğim...
Görüş değiştirmek hakaret değildir.
Hayır ben, bana
Görüş değiştirebilirsiniz. Ben şu an sizden görüş alamadım mesela. Taksi ihtiyacı var mıdır yok mudur?
olabilir, normaldir. Algılamayla ilgili bir şey bu yani. Yani sıkıntı yok yani.
Hayır efendim, net bir soru. Net bir soru bakın. Sayın Bölge Müdürü.
Evet.
Taksi ihtiyacı size göre var mıdır yok mudur?
Ben diyorum ki bu taksi ihtiyacı ölçümlenmeden bilinemez.
Sayın Müdürüm, on dokuz sene ölçmediniz, biz iki senede ölçtük. Ölçtük ve vardır diyoruz.
Yok, diyoruz ki dijital uygulama yaptık Sayın Başkan.
Size diyorum ki on dokuz ya on dokuz sene ölçmediyseniz tamam, bir şey demiyorum.
Hayır, dijital uygulama yaptık, size bıraktık, devamını getirmediniz.
Peki yahu siz bırakın bizim devamını. Bak biz diyorum ki ölçtük ve taksi ihtiyacı vardır diyoruz. Siz ölçmediniz o zaman.
Ben de diyorum ki İstanbul Teknik Üniversitesi'ne sahte bir rapor onaylatarak bunun yani o raporu, hayır ben onu ne söyledim ben, yok yok ben onun arkasındayım.
Ama bak şimdi suç işliyorsun. Bak suç işliyorsun bak. Bak beyefendi size görüş değiştirdi diyorsun.
Hayır hayır ben onun arkasındayım.
Sen sahte rapor diyorsun.
Bu raporun içerisinde ölçüme dair bir şey yok. Sadece sayılar var. Sadece onu söyleyeceğim.
Sayın Başkan, yani ben uzatmayayım diyorum ama elinizdeki rapor benim hazırladığım rapor arkadaşlarımla.
O kadar. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Onaylattığınız raporu da gösterin İTÜ'ye.
Müdür bey e, bakın raporu biz inceledik.
Bak.
Yani sizin beraber görev yaptığınız başkanların sizinle bu konuda konuşmadığının elli katı ben bu konuyla muhatap oldum. elli katı. O kadar iddialıyım.
Şimdi
Onun için bize sakın geçmişteki görüşleri savurmayın. Bugünkü görüşünüzü sordum, hala cevap vermediniz. Kaldı ki bugün ne acıdır ki İstanbul U K M'nin bugün sandalye sayısını ele geçirme, Ele geçirme. Bakın tek kabiliyeti bu. Ele geçirme üzerinden buraya sandalye ekleyerek bir kurulun oluştuğu gündemdeyiz, günlerdeyiz. Başka sorular sorarım, altından kalkamazsınız. Onun için bırakın, bu siyasi meselelere girmeyin. Yani nasıl U K M'de görev yaptınız, bugün hangi U K M'de görev yapıyorsunuz, neyi temsil ettiğinizi ben biliyorum, neyi etmediğinizi de biliyorum. Ben de o kadar net konuşayım, müsaade edin. Ben burada siyasi karar alınmak için özel çaba gösterildiğini biliyorum. Biliyorum bak, hiç net, hiç. Yok şu kurumu temsilen karar vereceğim. Hiç. Kimse kimseyi aldatmasın kardeşim. Sayın Oda Başkanı şeffaflıktan bahsediyor. Benden daha şeffafını bulamazsın Sayın Başkan. Senin üç yıl alamadığın zammı ben verdim esnafa. Üç yıl alamadığın zammı ben verdim. Ve benim hakkımda zamcı diye elli gazete haber manşet yaparken ağzınızı açıp laf etmediniz. Ağzınızı açıp. Ama ben sizden beklenti için değil. Ben gariban esnaf evine ekmek götürsün diye yanlış yapılan bir uygulamanın, yanlış yapılan bir uygulamanın düzeltilmesi için yanlışı savunmanın zor olduğunu biliyorum burada bulunan arkadaşlar. Bakın. Yanlışı savunmanın çok zor bir zanaat olduğunu biliyorum. İşinizin zor olduğunu da farkındayım. Kendi yaptığınız ve yapacağınız işlerin sizi ne kadar müşkül duruma düşürdüğünün de farkındayım. Müşküliyeti çok daha artırmak istemiyorum ama birkaç şey söyleyeceğim. Sayın Oda Başkanı diyor ki algı yönetiyorsunuz. Hayatım boyunca hakkımda tek bir iyi haber yapmayan bir gazete haberi vardı. Onu görebilir misiniz ekrana? Yeni Şafak gazetesi benim hayatım boyunca sadece bana iftira ve hakaret yapan bir gazetedir. Yaptığı haber, ben algı malgı yapmam. Taksiciler İstanbulluyu bezdirdi. Hayatım boyunca benimle ilgili algı yapıyor, doğru. Beni negatifle, yani kötü örnekle, efendime söyleyeyim iftirayla köşeye sıkıştırmaya çalışan bir yayın kuruluşu. Bakın taksiciler İstanbul'u bezdirdi haberi orada. Bir başka konu.
Yalnız görüntüde taksi var yani.
Değerli arkadaşlar, müdür bey bakın ben müsaade etmeden bir daha cevap ver.
Yani görüntüde taksi var ama Sayın Başkan.
Tele, mikrofonu kapatır mısınız? Saygısızlık yapıyorsunuz bakın.
Yok yani siz de bir şey söylüyorsunuz, örnek veriyorsunuz yani.
Üçüncü defa saygısızlık yapıyorsunuz. Mikrofonu kapatır mısın?
Ben saygısızlık yapmıyorum Sayın Başkan.
Ya saygısız ya, siyaseti başka yerde yap. Kapat mikrofonunu bekle. Kapat mikrofonunu bekle. Ben sana söz verdim, seni yirmi dakika dinledim. Saygısızlık yapma. Şimdi tek dert ne biliyor musunuz? İmamoğlu bunu yapmasın. Tek dert, her işte olduğu gibi. Tek dert, İmamoğlu bunu yapmasın. İmamoğlu güzel bir şey göstermesin.
Tek dert. Burada bir tek Eyüp Bey'i tenzih ediyorum. Onun derdi başka olabilir. Ama onun dışındaki bu işe hayır diyenlerin tek derdi İmamoğlu güzel bir iş yapmasın. Bu benim iddiam. Bakın bu benim iddiam. İddiamın arkasındayım. U K M'yi ele geçirmek için yapılan hamlenin de arkasında yatan gerçek budur. Halkımız bunu duysun. Halkımız bunu bilsin. Ama bir vesileyle bir şekilde halk bunun cevabını verecek. Kalitesiz hizmete mahkum bırakılan halk bu kararın siyasi bir şekilde alınmasının kahramanlarına gereken ve hak ettiği cevabı verecek. Nerede? Halkın yetki sahibi olduğu günde.